Riot Games'in Türkiye'de bizim hedefimiz şu anda Türkiye'deki en geniş oyuncu kitlesine biz sahibiz ve bunu bir şekilde oyuncuların oyundan daha fazla zevk alması için merkezi Amerika ile birlikte yürüttüğümüz bir takım projeler var. Oyuncuların oyuna daha kolay girebilmesi, daha kolay girebilmesinden kastım oyunun içinde daha kendilerine uygun, daha iyi takım arkadaşları ve rakipler bulabilmelerini sağlayacak projeler. Bunun üstüne işte altyapıda oluşabilecek problemleri önceden tahmin ederek buna göre altyapıda minimum sorun yaşayacak bir düzenleme içine de giriyoruz. Ama bizi bu sene esas büyütecek nokta elektronik spor alanında oyuncularımızdan gelen çok ciddi turnuva ve organizasyon talepleri var. Bunu büyütüyoruz ve Türkiye'de elektronik sporun en çok izlenen spor dallarından birisi olması için oyuncularımız ve takımlarımızla birlikte ciddi turnuvalar ve organizasyonlar yapıyor olacağız. Hatta işte bu Ocak ayının sonunda ilk çeyrek yıllık sezonumuzun finalini Bostancı Gösteri Merkezi'nde yapıyor olacağız 1-2 Şubat'ta. Orada ciddi bir oyuncu kitlesini bir araya toplayıp seyircili, oyunculu ciddi bir elektronik spor organizasyonu yapmış olmayı hedefliyoruz. Ondan sonra üzerine yoğunlaşacağımız şey League of Legends televizyonu. Şu anda internette en çok izlenen kanallardan bir tanesi konumunda. Bunun içindeki program çeşitliliğini ve yayın kalitesini arttırmak üzere ciddi çalışmalarımız oluyor. Bu şekilde oyuncularla birlikte oyunu büyütmek için 2014'te çalışıyor olacağız.